Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınlarının T Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. Ee, bu videoda arkadaşlar çokgenler iki yani bölüm iki test iki sizler için çözeceğim. Hemen birinci sorumla başlıyorum. Ee, bir düzgün altıgen verilmiş, bir de düzgün beşgen verilmiş, köşegenler verilmiş. Buna göre x kaç derecedir? Arkadaşlar düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derecedir. Düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derecedir. Peki köşegen olduğunda bakın şurası arkadaşlar düzgün beşgen, bakın şurasıyla şurası birbirine eşit ya. Şurası yüz sekizdir. O zaman burası kaça kaç? otuz altıya otuz altı. E peki B E de düzgün altıgenin bir arkadaşlar e, uzun köşegeni olduğu için simetri, aslında simetri ekseni, yani aslında şuradaki açımız toplamında altmış. Yani x artı otuz altı eşittir altmış derece. X buradan yirmi dört derece olarak bulunur. Birinci soru için cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu. ikiye geldik. Ee, burada da arkadaşlar bize x sorulmuş. Evet, karede verilmiş. Şunlar karenin arkadaşlar e, uzunlukları zaten. Şunlar da nedir? Bunlar da düzgün altıgenin, e, şey pardon düzgün beşgen arkadaşlar kenarları. Peki bir düzgün, zaten karenin bir iç açısı arkadaşlar doksan derece. Bir düzgün beşgen iç açısı kaç dereceydi? Tabii ki de yüz sekiz derece. O zaman şuraya kaç derece kalır hocam? on sekiz derece kaldı. E peki ben yüz seksenden on sekizi çıkardığım zaman ikiye böldüğüm zaman arkadaşlar burası neye ne? seksen bire. Şuradaki açımız da seksen bir. E burası zaten doksan derece. O zaman şuradaki açımız toplamında bakın şuradaki açımız e, yüz sekizden biz kaçı çıkaracağız hocam? seksen biri çıkaralım. Buradan arkadaşlar yedi. Buradan da yirmi yedi derece. E peki burası yirmi yedi. E zaten şurası da yüz sekiz dereceydi. O zaman toplayalım. yüz sekiz artı yirmi yedi artı e, x eşittir yüz seksen. Hocam buradan ne geldi? yüz otuz beş artı x eşittir yüz seksenden x eşittir kırk beş derece olarak bulunur. Cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu. Şunu şöyle küçültelim. Evet. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle hesaplanır. Kırmızı renkli kenar uzunlukları iki birim. Yani şurası bak şurasının iki birim olduğunu bize söylemiş. Siyah renkli kenar uzunlukları x birim olan altıgen şeklindeki bir kağıt parçası kırmızı renkli kenarla paralel iki doğru boyunca kesilerek bir kenar uzunluğu beş birim olan düzgün altıgen. Yani şuralar beş birimmiş. Tamam. O zaman şu mesafeler arkadaşlar şöyle beş birim olarak yazıyorum. Peki. Ondan sonra demiş ki buna göre x nedir? Arkadaşlar benden istenilen uzaklık şuradaki uzaklıktır. Tamam mı? O zaman şöyle bakalım. Bakın bu bir düzgün arkadaşlar. Düzgün altıgense şuradaki açımız kaç derecedir hocam? Tabii ki de bak şurası arkadaşlar şöyle çizdiğim zaman şurası altmış derece değil mi? Burası yöndeşlikten şuraya altmış derece olarak gelmez mi? O zaman şuradan tatlı bir dikme indiriyorum. Küçük şekil ama şurayı şöyle silelim arkadaşlar. Bir tane doksan indirdim. Burası altmış. E peki hocam buraya baktığımız zaman toplamında e, toplamında arkadaşlar buraya kaç kalır? Bakın e, şurası iki birimse zaten burası iki birim. E peki hocam o zaman şuralara bir buçuk, şuralara bir buçuk kalmaz mı? Çünkü düzgün altıgenin bir kenarı beş birimdi. O zaman oraya bir buçuk. E peki şuradaki açımız otuz derece mi? Evet. otuzun gördüğü bir buçuksa doksanın gördüğü üç. Yani bizden istenilen, yani şurası üç artı beşten cevap ne gelecektir? sekiz gelecek. Bu soru için cevabımız bakalım hangi şıkkımızda var? C şıkkımızda mevcuttur. Tamam arkadaşlar. Umarım anlaşılır oldu. Bakın şuranın altmış, şuranın yöndeş olduğundan dolayı şuranın altmış olduğunu. Ondan sonra de, dikme indirdim zaten buradan. otuzun gördüğü bir buçuk, doksanın gördüğü üç olduğunu söyledim. otuz, altmış, doksandan. E beş artı üç benden istenilen x kenarıdır. O da zaten sekiz olmuş oldu. Zaten yine arkadaşlar şunlar hepsi üç, üç. Burası ikidir. Yine burası böyle söyledik. <clears throat> Buna bakalım. Eşkenar üçgen biçimindeki fayanslarla kaplanmış zemin üzerinde kırmızı renkte gösterilen süsleme yapılmıştır. Her bir kenarın uzun, üçgenin alanı bir, bir, bir birim kare olduğuna göre süslemenin kapladığı alan kaç birim karedir? Yani arkadaşlar bana kırmızı alanları soruyor. Hemen şöyle bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burası on iki. on iki tane arkadaşlar, bir tane artı. E peki her ikisinden bire bakın, şunlar yarısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Buradan da on iki tane arkadaşlar. İkisi bir, bir tane tam yapar. O da on iki yapar. Zaten ikisini bir kabul ettim. Bakın arkadaşlar şu ikisini aslında bir kabul ettim. E on iki, on iki daha toplamda yirmi dört tane eşkenar üçgen ve cevabımız B şıkkı bulunmuş oldu. Tamam arkadaşlar. İki tane yarım, bir tane eşkenar yaptığı için onları zaten bir aldım dediğim gibi. Yani şunun bakın arkadaşlar şöyle şununla şunu bir kabul ettim. İkisini zaten bakın üzerine şöyle çizdim ya, ondan dolayı. Peki geldik beşinci sorumuza. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle bulunur. Yukarıdaki şekil kenar uzunlukları birbirine eşit düzgün altıgen kare ve düzgün beşgen boşluk kalmayacak şekilde yapıştırılması sonucu oluşturulmuş. Alfa artı beta nedir demiş. O zaman şöyle bakalım. Bu bir arkadaşlar düzgün altıgense şu açımız kaç derecedir? yüz yirmi.
Aynı şekilde şurası da yüz yirmi. Aynı şekilde burası doksan. Yine burası doksan. Yine arkadaşlar burası yüz sekiz derece. Düzgün sekizgen olduğu için burası da yüz sekiz derece. Güzel. Hocam ben buraya şuradaki açımı arkadaşlar şuraya ne diyeyim? Teta diyeyim. E burası yöndeşlikten şuraya yani paralel olduğu için burası teta. O zaman burası yüz seksen doğrusal olduğu için yüz seksen eksi teta diyeceğim. Ve arkadaşlar şuradaki e, dörtgen, iki tane dörtgen var ya, dörtgenlerin iç açılar toplamı nedir hocam? üç yüz altmış. O zaman onları bir toplayalım. Şimdi birinci şekilde yani şuradaki şekilde iç açılarını toplayalım. yüz yirmi yüz yirmi daha iki yüz kırk artı alfa artı teta artı şu şekile geldim. Hocam yüz sekiz yüz sekiz iki yüz on altı. Buradan da arkadaşlar ne geldi? yüz seksen de buradan var. Şöyle topladım. Buradan altı dokuz. Ondan sonra buradan da üç yüz doksan altı artı üç yüz doksan altı e, eksi teta artı beta eşittir. Ne diyeceğim? Artık yedi yüz yirmi. Çünkü buradan üç yüz elli geldi. Buradan da şey üç yüz altmış geldi. üç yüz altmış etti kaç arkadaşlar? yedi yüz yirmi. Güzel, devam edelim. Ee, şimdi buradan tetalar birbirini götürdü. Bakın şuradan tetalar birbirini götürdü. Bizden zaten alfa artı beta isteniyor. O zaman toplayalım. Ee, iki yüz, üç yüz doksan altı artı iki yüz kırk. Şuradan altı. Şuradan üç. altı yüz otuz altı yaptı mı? Evet, altı yüz otuz altı artı alfa artı beta eşittir yedi yüz yirmi. E peki alfa arkadaşlar altı yüz otuz altıyı diğer tarafa attığım zaman alfa artı beta seksen dört olarak bulunur. Cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu. Tamam arkadaşlar. Evet, gelelim altıncı sorumuza. Demiş ki düzgün altıgen verilmiş. E K F K eşit. Tamam. Hemen oralara iki tane K demek istiyorum arkadaşlar. Ben daima çift veriyorum kenarlarını. Şöyle dört K, dört K, burası dört K, burası dört K. Yine burası dört K. Güzel. E, F K L'nin alanı iki kök üç. Tamam. iki kök üç. Ondan sonra düzgün altıgenin çevresi nedir? Arkadaşlarım bakın güzel bir soruya benziyor. Bakın. Şimdi ben şunu biliyorum. Düzgün altıgenin arkadaşlar dışarısından şunu şöyle uzattığım zaman daima bir eşkenar üçgen olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir iç açısımız yüz yirmidir ya. Burası da o zaman altmışa altmış şöyle yazayım ki şöyle gözüksün. Tamam. E burası artık nedir hocam? Burası artık dört tane K. Burası da yeni bir eşkenar üçgen çünkü geldi. Peki şuradan benzerlik yapalım. Benzerliğimiz nedir? iki tane bakın F K'nın arkadaşlar şuraya T diyelim. F K'nın K T'ye oranı yani iki K'nın altı K'ya oranı. Tekrar söylüyorum. K F bölü şuradan K F bölü şurası. Bu da arkadaşlar F L'nin sekiz K'ya oranı.
Şuradan K'lar gitti. Şunla şunu sadeleştirdim. Buradan üç yani F L ne oldu hocam? F L eşittir sekiz tane K bölü üç geldi. sekiz tane K bölü üç. Neden böyle söylediğimi şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bakın şu sarının alanı bana iki kök üç vermiş. Sinüslü alan yapacağım. bir bölü iki çarpı iki K çarpı sekiz K bölü üç çarpı aradaki açı sinüs arkadaşlar kök üç bölü iki. O da eşittir. Bana iki kök üç vermiş. iki kök üç vermiş. Şuradan o zaman kök üçleri şöyle götürelim. Şuradan ikileri götürelim. Buradan arkadaşlar e, k kare pardon şuradan da şunu sadeleştirdim. Burada dört kaldı. Bununla bunu e, sadeleştirdim. Yani buradan arkadaşlar dört k kare altı çıktı. dört k kare eşittir altı. Her tarafı da böldüğüm zaman k eşittir kök altı bölü iki geldi. Tamam mı? Peki bizden istenilen ne? Düzgün altıgenin çevresi. Hocam bir kenarımız dört K ise altı kenarımız nedir? yirmi dört K. yirmi dört K bizden isteniliyor. Yani yirmi dört çarpı kök altı bölü iki. Buradan da sadeleştirdiğim zaman on iki kök altı bulunacak. Cevabımız D şıkkı bulunmuş oldu. Tamam arkadaşlar, umarım anlaşılır oldu bu soru. Güzel bir soru. Tabii farklı çözümler yapılabilir. Bu şekilde daha kolay gibi geldi bana. Evet. Geldik yedinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar ne demiş? Demiş ki şekildeki düzgün altıgenler K ve L orta noktalarmış. A B dört ise o zaman şuralara iki iki minik ikileri yazıyorum şöyle. Burası dört, burası yine dört, burası yine dört. Güzel. Bizden alanı istemiş. Arkadaşlar ben bu tarz sorularda daima bakın şurası, bakın şöyle yakınlaştırıyorum. Şurası yüz yirmi derece ya. Ben şunu şuraya dışarıdan şöyle tatlı bir tane uzunluk indirmek istiyorum. Burası artık altmış, burası otuz. doksanın gördüğü dört ise otuzun gördüğü iki, burası iki kök üç. Ben şu uzunluğumu bulabilirim. Evet. E, o uzunluğumuz arkadaşlar şöyle. Hatta ne istemiş zaten bizden? Arkadaşlar bizden alan istemiş. O uzunluğu bulmaya bile gerek yok. O zaman şöyle bak şunu siliyorum. Şuradaki alanıma A. Şu alana A. Şuraya A. Şuraya A. Bir tane A alanı bulabilirim. Hocam yüksekliğimiz iki kök üç çarpı tabanımız iki bölü iki değil mi? Şuradan ikiler gider. Arkadaşlar demek ki A alanımız iki kök üç. E peki hocam ben düzgün e, altıgenin alanı bulabilir miyim? Evet. Düzgün altıgenimizin alanı nedir? altı tane arkadaşlar eşkenar üçgen alan demek. altı tane bir kenarı dört. dördün karesi kök üç bölü dört eşittir. E, buradan sadeleştirdiğimiz zaman şuradan bir tane dört gitti. altı kere dört yirmi dört kök üç. Tüm alanımız yirmi dört kök üç. Eksi. Ne çıkaracağım hocam? dört tane E. Hocam buradan A'yı ben zaten iki kök üç bulmuştum. dört tane A ne olur? sekiz kök üç. Farkımız ne olur hocam? on altı kök üç olarak bulunur. A şıkkı cevabımız oldu.
Evet, sekizinci soru. Aa, sevdiğim bir soru arkadaşlar. Soru tipi güzel. Şöyle bakalım. Şimdi bizden x'i istemiş. Alakasız bir eşitlik var. Hemen şuradan E'den şöyle tatlı bir tane arkadaşlar dikme indir. Ve şuralara birer birimde ya şuraya K'ya K desem. Hocam şuraya K, şuraya K dedim. Bir kenarımız ne oldu? iki K. Şurası ne oldu? Artık iki K. Şu alakasız olmayan uzunluk da iki K oldu. Çünkü F E ile E D birbirine eşit ya. O zaman hocam şuradan tatlı bir tane bakın dikdörtgen olacak şekilde bir tane dikme indirdim. E peki burası hocam K mı? Evet. Hangi üçgende e, bir kenarımız K iken doksanın gördüğü iki K'ydı? Tabii ki de otuz, altmış, doksan ve cevabımı otuz olarak bulmuş oldum. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Bir kenar dört birim olan düzgün altıgen kesik çizgilerle gösterilen köşegenler boyunca e, kesilerek aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. A B arası mesafe nedir? Arkadaşlar tatlı bir sorudur. Bakın. dört, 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 dört. Burası nedir? dört kök üç. Burası dört kök üç. Çünkü şunlar otuza otuz, şurası yüz yirmi. Peki şimdi arkadaşlar şunları bir yazalım. Burası zaten yine değişmedi. Burası e, dört. Yine burası dört. Şunu arkadaşlar şöyle dik üçgen yapalım ki şunu bakın şöyle bir Pisagor yapabilelim. Şunu şuraya getirdim. Biraz düzensiz, düzensiz oldu açıkçası ama. Şuradan şöyle tekrardan şuraya getirdim. Peki hocam zaten burası kaç dereceydi? yüz yirmi. Burası kaç derece? altmış. Şurası kaç derece? otuz. doksanın gördüğü dört, otuzun gördüğü iki. Burası iki kök üç. Devam ediyorum hocam. Burası doksan. Burası doksan. Aynı mesafe burası dört, dört. Ee, burası için de geçerli hocam. Burası zaten dörttü. Şunu şuradan şöyle indireyim. Ee, devam edelim. Burası zaten yine iki olduğunu söyledik zaten. Tamam. Çünkü burası arkadaşlar doksan ya. Burası otuz derece. Ee, ondan sonra burası zaten şöyle silelim. Şu mesafemiz dört ise şu mesafemiz de dört. Şu mesafemiz iki ise şunlar da iki. Şunların hepsini söyledik. Burası da iki kök üç yine iki kök üç. Burası da zaten dört kök üçtür. Şurası da dört kök üç. Şimdi bakın nasıl bir üçgen geldi onu size söyleyelim. Hocam şu kenarımız dört, altı, sekiz. Burası sekiz. Burası dört kök üç, altı kök üç, sekiz kök üç. E bu da bana bir özel üçgen hatırlatıyor. Bu aslında otuz altmış doksan üçgenidir. Yani burası, burası arkadaşlar direkt bakın şuranın direkt kaç olduğunu söyleyebilirim. otuz. Zaten şuradan da belli oluyor ya. Zaten şuradan şöyle geçirdiğimiz zaman arkadaşlar zaten şurası otuzu kullanacağız. otuzun gördüğü sekiz ise doksanın gördüğü on altı, zaten burası altmıştır. Direkt cevabımız on altı olarak bulunmuş oldu. Tamam canlar.
<clears throat> Gelelim buna. E, A B C'de düzgün altıgen E K K F'ye eşitmiş. Güzel. E, düzgün altıgenin çevresi nedir demiş. Arkadaşlar bakın şuradan e, şuralara iki K demek istiyorum. Bakın neden daima çift veriyorum dedim. Şunu şöyle çizdiğim zaman bu simetri arkadaşlar e, simetri ekseni olduğu için bakın şuralar kaça kaç? altmışa, burası da altmış. E burası da zaten altmışa altmıştır. O zaman bu bir eşkenar üçgendir. Yani buraya dört K, buraya dört K. Yine aynı şekilde buraya da dört K demiş olduk. E, peki başka bir şey var mı? E, B A L tamam, güzel. Şimdi başka bir şey var mı? Arkadaşlar şurasıyla şurası da zaten bakın dört K'ya burası dört K değil mi? Toplamda sekiz K idi. Burası da dört K. O zaman burası bunun neyi oldu? Orta taban oldu. Artık buraya ne diyebilirim? K diyebilirim. Güzel. Çok güzel. O zaman beş tane K ondur. K nedir hocam? ikidir. Peki bizden istenilen düzgün altıgenin çevresi. E, K'yı iki bulduğum için artık burası sekizdir. altı kere sekiz kırk sekiz yapar. Çevremiz C şıkkı bulunmuş oldu. Geldik on birinci sorumuza. Bizden direkt x'i istemiş. Arkadaşlar alakasız bir eşitlik vermiş. Bakın. Şurası otuz altı derece değil mi? Tamam. Ben diğer köşegenimi şöyle birleştirmek istiyorum. Şöyle birleştirmek istiyorum. O zaman şuranın otuz altı olduğunu söyleyebilirim. Şuranın da otuz altı olduğunu söyleyebilirim. Peki devam edelim. Devam edelim. Şurası da arkadaşlar yine otuz altı derece. Peki devam edelim. Burada da bir ikizkenar üçgen geldi. Peki şuradaki açımız arkadaşlar yüz sekiz kaç derecede toplamında? Şurada kaç derece kaldı? doksan derece verilmiş. otuz altı, otuz altı, elli dört. Burasına on sekiz derece kaldı mı? Bakın şurası. otuz altı, otuz altı daha yetmiş iki. Şuraya on sekiz derece kaldı. E arkadaşlar bakın şuradaki açımız artık kaç derece oldu? elli dört derece oldu. E bu bir ikizkenar. Bakın F B E bir ikizkenar üçgen olduğu için geriye ne kadar kalır? yüz yirmi altı. yüz yirmi altıyı da ikiye böldüğüm zaman altmış üç. Yani x artı otuz altı altmış üç. Buraya altmış üç. Buraya da altmış üç kalır. Ondan dolayı x yirmi yedi derece olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı bulunmuş oldu. Bakın B D ile F B birbirine eşitti. E B'de çizdiğimiz zaman o da düzgün beşgenimizin arkadaşlar bir köşegenidir. O zaman E B ile F B birbirine eşit geldi. İkizkenar üçgen geldi. on ikiye geldik. Şimdi e, bizden istenilen x nedir? Güzel. Hemen köşegenimi çizmek istiyorum. Şöyle çizdim. E peki hocam burası yüz yirmi derece değil mi? Burası zaten otuz derece. O zaman şuradaki minik açımıza on beş, burası da on beş. Yani ne geldi? Açıortay geldi. İç açıortay bağıntısına göre x'e X K uzunluğum gelirse iki kök üçe iki kök üç tane K uzunluğum gelir. Tamam. Yine arkadaşlar ilk e, şunu yapabilirim. iki tane kök üç K bölü hocam X K eşittir iki kök üç bölü X. Yine iç açıortay bağıntısını uyguladım. Şunlar arkadaşlar şöyle yanlış mı oldu bir bakalım.
iki kök üç K bölü X K eşittir iki kök üç bölü X dedik. Yanlışlık mı yaptık? Bir bakalım arkadaşlar tekrardan. X'e X K dedik. iki kök üçe iki kök üç K dedik. Güzel. X K'ya. E şuradan arkadaşlar e, şuradan bir bakalım, bakalım, bakalım bir bekletelim mi acaba? Şu, şunu arkadaşlar şunu sileyim. Şöyle gördüm. Şimdi arkadaşlar bu otuz otuz yirmi özel üçgeni ya. Burası X K X K'nın kök üç katını aldığım zaman bu iki kök üç K değil midir? E peki şuradan K'ları götürdüm. Kök üçleri götürdüm. Buradan X eşittir ne geldi? iki gelmiş oldu. Orada takıldım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Tekrar söylüyorum. X'e X K geldi. iki, iki kök üçe iki kök üç. E bu otuz otuz yirmi özel üçgeni olduğu için A A A kök üçtü. Buradan da X'i kaç buldum? iki buldum. Cevabımız D şıkkı bulunmuş oldu. Bu da bu şekilde geldi. Evet. Arkadaşlar çokgenler test iki sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esenlikle kalın değerli arkadaşlarım.